كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bir kişi cemaatle namaz kılmak üzere evden çıkarsa ama camiye gittiğinde cemaatin dağıldığını görürse, olur kardeşim, insanın başına gelir. Bir kere benim de başıma geldi. Vakit dakikaları karıştırmışım böyle. Olur, insanlık hali. Gittim baktım cemaat memaat yok arkadaş. Lan dedim ne oluyor? Herkes çıkıyor. <laughs> Ben dedim herhalde benim kayış yandı. Yani olur işte, Allah'tan oluyor. Oldu bir kere. Dağıldığını görür. Yani namazla namazı cemaatle kılamazsa o kişi evden cemaatle kılma niyetiyle çıktığı için o kişi namazı tek başına da kılsa o kişi cemaatle kılmış gibi sevap yazıyor. Al sana hadis. Anladık mı arkadaşlar? Ameller niyetlere göre derken işte bunlardan bahsediyoruz. Kalbin o. Evden çıkarken yetişsem de olur. İşte neyse zaten bitse de tek başıma kılarım dersen kusura bakma kardeşim. Bu her şey için geçerli. Buraya gelme niyetin, burada bir aydır namaz sohbeti var, bir gideyim ben namazımı düzelteyim diye gelirsen bak bakayım yarından itibaren bugün son sohbet, namaz sohbeti. Bak bakayım eğer bir aydır buraya bu sohbeti kaçırmadan gelen ya da olur YouTube'dan dinleyen olursa bu niyetle gelirsen bak bakayım yarından itibaren o namaz nasıl düzeliyor? He, namaz düzelmese de bana sövmeyin. Kusura bakmayın kardeşim, ben burada hadis okuyorum, ayet okuyorum. Eğer problem varsa kendinden bileceksin. Niye? Çünkü sen demek ki niyetin arada kaymış. Evet. Aynı adam cemaate yetişemediği için üzülürse, bak bir de bu da var. Bir de böyle Allah dostları da var. Adam yetişemiyor, üzülüyor. Arkadaş Allah'ım ya Rabbim diyor, cemaatte kaçırdık ya. Allah Allah. Peki bu adam bir de üzülürse ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Çarpı iki cemaat sevabı. Çarpı iki ya. Ya böyle bir şey var mı? Var işte, İslamiyet böyle bir din. Güzellik dini. Niyet, niyet, kalp. İstediğin kadar yakışıklı ol. İstediğin kadar güzel ol. İstediğin kadar on numara namaz kıl. Ama kardeşim şurayla kılmıyorsan kusura bakmayacaksın. İstediğin kadar pasaklı ol, dağınık ol, fakir ol, fukara ol, her neyse hakir ol. Ama kardeşim kalbin sağlamsa yani anladınız siz onu. Ne dedik? Cemaate yetişemediği için üzülürse o kişiye cemaat sevabının bir katı fazla ecir verilir. Kaynak Ebu Davud. Hadi bakalım.
Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Üç kimse vardır ki Allah Celle Celaluhu'dan güvence almışlardır. Bunlardan her biri yaşayacak olurlarsa rızıklandırılacaklardır ve sıkıntıları giderilecektir ve sıkıntılarına kifayet olunacaktır. Ölürse de Allah Celle Celaluhu onları cennetine sokacaktır. Bak üç kişi sayacağız arkadaşlar. Üç kişi. O üç kişi rızıklandırılacak, sıkıntılar giderilecek ve ölürse de Allah Celle Celaluhu onu cennetine sokacak. Bakın ne kadar zor. Çok zor. İyi dinleyin. Ne kadar zor bir şey. Bir, evine girdiği zaman selamun aleyküm diyecek. Üf. Kapat gidelim ya. Lan kim diyecek bunu şimdi arkadaş ya? He? Zor bir şey değil mi arkadaşlar? Zor mu? La cevap versenize. Cevap da yok arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar eve girdiğin zaman selamun aleyküm hanım. Selamun aleyküm canım. Selamun aleyküm anneciğim. Selamun aleyküm oğlum. Selamun aleyküm kızım. Anladın mı? Zor mu? Hiç zor değil. Bakın arkadaşlar, evliler için söylüyorum. Hanımınla küs olabilirsin ama yine de selam ver. Bereket olur, huzur olur. Kardeşim ananla babanla aran mı açık? Bekarsın. Selam ver. Allah Celle Celaluhu araya muhabbet koyar. Selam muhabbettir. Ne demek? Allah Celle Celaluhu'nun selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Bu helloya, melloya, günaydına benzemez arkadaşlar. Günaydın nedir ya? Günaydın. Kim aydın abi? Kim aydın ya? Gün aydın. Zaten aydın görüyorum. Kör müyüm ya? Günün aydın olduğunu bana niye söylüyorsun? Evet. Ben zaten günün aydın olduğunu görüyorum kardeşim. Sen bana selamun aleyküm diyeceksin. Ha sonra dersin kardeşim hayırlı sabahlar. Sabahın bereketli olsun. Eyvallah. Ama yani maalesef millet concon ya. Herkes concon. Namazı abdesti. Selamünaleyküm, günaydın. Günaydın ne kardeşim ya? Günaydın İslam'da yok. İsteyen kızsın, isteyen sövsün arkadaş. Kimse kusura bakmasın. Ben milletin ağzına göre laf konuşan adam değilim. Günaydın yok abicim. Günaydın yok. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bitti. Bu ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Bu kadar. <laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ondan sonracığıma ne dedik? Heh. Eve girerken selam verirse ve camiye cemaate giderse. İkinci şık bu. Camiye cemaate giderse. Ondan sonra ve kim Allah yolunda cihada çıkarsa bu üç zümre Allah katında güvence altındadır. Allah yolunda cihat demek şu değil arkadaşlar. Hadi bakalım çıkışta döner bıçaklarını kılıçlar alıyoruz. Hadi bakalım dalıyoruz. Yok. Cihat demek illa ki savaş değil. Cihat demek nefisle cihat. İnsanlara emri bil maruf yapacaksın kardeşim. İnsanlara anlatacaksın. Cihat budur. Şu anda günümüzün cihadı emri bil maruf. Başka bir cihat yok. Savaş yok. Kılıç yok. Kalkan yok. Top yok. Tüfek yok. Bazuka yok arkadaşlar. Emri bil maruf.
Estaizu billah bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Bitti, bu kadar basit. Ya bu kadar basit aslında. Allah Celle Celaluhu nasıl bir Müslüman olduğumuzu söylüyor ama biz maalesef o hiç o toplara girmiyoruz biz. Aman diyoruz şöyle bir kenarda kalsın. Ha, nasıl hacısı var, nasıl hocası var. Az laf yapan var. Benim ağzım laf yapmıyor. İşte yaparsan ne diyor? Güvence altındadır. Yaşayacak olsa rızıklandırılır. Sıkıntıları giderilir. Ölürse de Allah Celle Celaluhu onu cennetine sokacak. Kaynak Münziri et-Tergib. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu gerçekten ben yer halkına günahları yüzünden azap etmeye niyetleniyorum. Bak burayı iyi dinle arkadaşlar. Şu anda var ya hani diyoruz ya başımıza o yağacak, başımıza bu yağacak, başımıza şu yağacak diyoruz ya. Hakikaten yağacak. Kaşınıyoruz. O kıvamdayız biz yani. Ya Rabbi bizim belamızı ver. Kıvamındayız yani. İyi dinle burayı Müslüman. Sonra cemaate giderek evlerimi, evlerimi diyor Allah Celle Celaluhu bak evlerimi yani camileri mamur edenlere, benim uğrumda birbirini sevenlere ve seherlerde istiğfar edenlere baktığım zaman onlardan azabımı geri çekiyorum. Şu kadar günah işleniyor. Aleni şekilde utanmadan, sıkılmadan İstanbul'da sabahlara kadar zinalar, içkiler gırla kardeşim. Kimse de çekinmiyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki bunların belasını vereceğim ama diyor ama şu camiye cemaate gidenler yok mu diyor. Şu camiye cemaate gidenler yok mu? Onların hatırına bu zındıkları affediyorum diyor. Arkadaşlar camiye cemaate gidiyorsan tabi bak bu gurur kibir olmasın yoldayken bak benim hatırımdan ölmüyorsunuz ha. Böyle yapmayın ha. Yapar kardeşim bizim manyaklar yapar ha. Tabi tabi adam lan benim yüzümden var ya başına taş yağmıyor. Ne diyorsun lan sen diyecek o da. Adamın kafası güzel. Ne anlatıyorsun adama? Adam uçmuş zoom olmuş. Sen benim yüzümden başına taş yağmıyor. Denir mi kardeşim ya? Ya hadis kardeşim tamam. Böyle bir fazilet var da sen bunu kalkıp da millete artist olsun diye yapmayacaksın. Ha bizim millet burayı videosunu kırpar WhatsApp durumuna koyar ha. Tabi tabi. Onu da camide paylaşır yani. Ha, estağfurullah ya. Benim uğrumda birbirini sevenler de var. Böyle yalnız şey değil. Niye? Bak buraya gelen kardeşler eminim ki Allah rızası için birbirini seviyor. Kimse yani benim kara kaşım, kara gözüm gelen var mı arkadaşlar? Ulan ne yakışıklı bu adamı göreyim diyen var mı bir tane? Yoktur herhalde. Niye? Bir Allah için bir şey konuşuyor. Bir gidelim dinleyelim. Ha kardeşim belki çıkışta da bir şey yeriz diyen varsa <laughs> Allah'a da. <laughs> Estağfurullah. Neyse var mı? Var kardeşim. Adam bir tanesi ki hocam diyor sekiz tane çiğ köfte yok mu diyor. Yerim ben diyor. Allah'ım ya sekiz tane çiğ köfte ne ya? sekiz tane çiğ köfte. Yok mu baba göndersene diyor. Tövbe estağfurullah. Neyse. Allah rızası için birbirini sevenler. Seveceksen Allah için sev kardeşim. Ondan sonra Ve seherlerde yani teheccüde kalkıp istiğfar eden. Bu var mı aramızda? Yok. Bu yok. İnşallah olanlardan oluruz. Amin. Evet. Nerede geçiyor? Beyhaki Şuab-ül İman.